Merhaba arkadaşlar. Yeni bir hatıra para tanıtımına hoş geldiniz. Bugün tanıtacağım hatıra para iki bin on yedi yılında Darphanemiz tarafından basılan Nasreddin Hoca Ye Kürküm Ye Masal Kahramanları serisi No üç hatıra parasıdır. Kısaca sertifikanın üstünde olan paranın özelliklerinden bahsedeyim size. Nominal değeri iki buçuk Türk Lirası, kullanılan metal bronz, çap otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlık yirmi üç nokta otuz üç gram, baskı okside baskı, kenar tırtırlı kenar. Bu paranın baskı adedi üç bin adettir maksimum. Bende de bu paranın altmış üçüncüsü mevcuttur. Sertifikamızın iç bölümünde Nasreddin Hoca ile ilgili paylaşılan bilgilere gelince, Nasreddin Hoca Eskişehir'de Sivrihisar'da doğup bin iki yüzlü yıllarda Akşehir'e yerleştiği rivayet edilen bir alimdir. on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru, doğru Akşehir'de vefat ettiği sanılan Nasreddin Hoca'nın mezarı da burada bulunmaktadır. Anlatılan hikayelerde insanlara doğru yolu gösteren, iyilikleri bildiren ve kötülüklerden sakındıran bir veli olan Nasreddin Hoca aynı zamanda felsefi kişiliği ve nüktedar tarzıyla meseleleri kısa ve manidar latifelerle açıklayan bir bilge kişidir. Bu paranın yapılmasına tema olan öykümüze gelecek olursak, günlerden bir gün Akşehir'in beyleri hocayı yemeğe davet eder. Hoca davete günlük kıyafetleriyle katıldığından kendisine ne hoş geldin ne sefa getirdin diyen vardır. Herkes allı pullu kıyafetlerle el pençe divan durmaktadır. Bunun üzerine hoca bir koşu evine giderek sandıktaki işlemeli kürkünü giyip geri döner. Az evvel kendisine hoş geldin bile demeye imtina edenler önünde yerlere kadar eğilirler. Hocayı yere göğe sığdıramayıp baş köşeye oturturlar. Kuzunun en hasını önüne koyarlar. Herkes hocanın yemeği yemesini beklerken o bir taraftan kürkünün kolunu sallamaya, bir taraftan da ye kürküm ye, ye kürküm diye söylenmeye başlar. Bunun üzerine Akşehir'in beyleri hocaya sorar. İlahi hoca, kürkün yemek yediğini kim görmüş? Hoca taşı gediğine koymakta gecikmez. Kürksüzken adamdan sayılmadık. İtibarı o gördü. Yemeği de o yesin o zaman der. Paramıza tema olan hikaye bu şekildedir. Dilerseniz şimdi biraz da paramızı tanıyalım. Paramızın ön yüzünde Nasrettin Hoca bir masada oturmuş Akşehirli beylerle beraber yemek yemektedir. Üstünde de meşhur kürkü mevcuttur. Paramızın hemen üst kısmında ye kürküm ye yazmaktadır. En alt kısımda da Nasrettin Hoca yazmaktadır. Paramızın arka kısmına geçecek olursak, paramızın arkasında da minimal değeri olan iki buçuk Türk lirası. Paramız iki bin on yedide basıldığı için iki bin on yedi tarihi nakşedilmiş. Hemen altında da DARPHANE logomuz vardır. Arpa ve buğday simgeleri de mevcuttur. Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır üst kısımda. Paramızın kenarları tırtırlıdır. Arka kısım ve paramızla ilgili bütün söyleyeceklerimiz bunlardır. Evet, bir hatıra para tanıtım videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.